Barnabas İncili tam metni. Mesih denilen, Allah'ın dünyaya gönderdiği yeni Peygamber İsa'nın gerçek kitabı, Havarisi. Barnabas'ın anlatımına göre, Mesih denilen Nasıralı İsa'nın havarisi Barnabas, yeryüzünde oturan herkese barış, huzur ve teselli diler. Pek sevgili, yüce ve ulu Allah, büyük öğretme ve mucizeler merhametinden şu son günlerde Peygamberi İsa Mesih aracılığıyla bizi ziyaret etmiştir. Şeytan tarafından aldatılan pek çokları, dindarlık maskesi altında en dinsiz akideyi vaz ederek, İsa'ya Allah'ın oğlu demekte, Allah'ın sonsuza değin emrettiği sünnet olmayı ret etmekte ve her türlü kirli etin yenmesine izin vermekte olduğundan, bunlar arasında bulunan, kendinden üzüntü duymadan söz edemediğim Pavlus da aldatılmıştır. Kurtulasınız, şeytan tarafından aldatılmayasınız ve Allah'ın hükmü önünde hüsrana uğramayasınız diye İsa ile yaptığım konuşma ve görüşmelerde gördüğüm ve duyduğum gerçeği yazıyorum. Bu nedenle, sana yazdığımın aksine yeni akideyi vaz edecek herkese dikkat et ki, ebedi kurtuluşa eresin. Yüce Allah seninle olsun, seni şeytandan ve her şerden korusun. Amin.
bir.
Bu ilk bölümde, Melek Cebrail'in Bakire Meryem'e İsa'nın doğuşunu bildirmesi yer alır. Bu son yıllarda, Yahudi İsrail oğulları kavminin Davut soyundan Meryem adında bir bakire, Allah'ın gönderdiği Melek Cebrail tarafından ziyaret edildi. Günahsız, ayıpsız, namazı kılıp oruç tutarak tam kutsal bir hayat süren bu bakire bir gün yalnızken odasına Melek Cebrail girdi ve Allah seninle olsun, ey Meryem diye onu selamladı. Bakire, meleği görünce ürktü, fakat, melek şöyle diyerek onu rahatlattı, korkma. Meryem, çünkü sen, seni kalp gerçeğiyle kanunlarına göre yürüsünler diye İsrail halkına göndereceği bir peygamberin annesi seçen Allah'ın rızasına erdin. Meryem cevap verdi. Şimdi ben, hiçbir erkek bilmediğimi görüp dururken, nasıl oğlan dünyaya getireceğim? Melek cevap verdi, ey Meryem, insan yokken insan yaratan Allah, senden de erkek olmadan insan meydana getirmeye kadirdir. Çünkü onun için hiçbir şey imkan haricinde değildir. Meryem cevap verdi, Allah'ın her şeye kadir olduğunu biliyorum, öyleyse iradesi yerine gelecektir. Melek cevap verdi, şimdi peygambere yüklü oldun, adını İsa koyacak ve onu şaraptan, kuvvetli içkiden ve bütün temiz olmayan etlerden koruyacaksın, çünkü çocuk Allah'ın kutsal bir kuludur. Meryem, tevazuyla başını eğerek şöyle dedi, Allah'ın hizmetçi kuluna bak, dediğin gibi olsun. Melek gitti ve bakire Allah'ı tesbih ve tazim etti, ey kalbim, Allah'ın büyüklüğünü bil ve ey ruhum. Kurtancım Allah'ı çok sev, çünkü, o kız hizmetçisinin alçak gönüllülüğünü öylesine saydı ki, bütün milletlerce kutsanacağım, çünkü kadir olan beni yüceltti, onun kutsal Adını tesbih ederim. Çünkü, onun rahmeti, nesilden nesile kendisinden korkanlar için yayılır. O kadir olan elini güçlü kıldı ve kalbinin tasavvurunda gururu dağıttı. Güçlü olanı oturduğu yerden indirdi ve aşağıda olanı yükseltti. Aç olanı güzel şeylerle doyurdu ve zenginleri eli boş gönderdi. Çünkü, o, İbrahim ve oğluna verilmiş sözleri sonsuza değin tutar. İkinci, Cebrail'in Bakire Meryem'in hamileliğiyle ilgili olarak Yusuf'a yaptığı hatırlatma. Allah'ın iradesini öğrenen Meryem, yüklü olduğundan kendine saldırırlar ve zina suçlusu sayarak taşlarlar diye insanlardan korkup, dindar, takva sahibi, namaz ve oruçlu Allah'a ibadet eden ve bir marangoz olarak ellerinin yaptığı ile geçinen bir adam olduğundan, ayıpsız yaşantılı Yusuf adında kendi soyundan bir yoldaş seçti. Bakire, bildiği böyle bir adamı yoldaşı olarak seçti ve ilahi teklifi ona açtı. Dindar bir adam olan Yusuf Meryem'in hamile olduğunu anlayınca, Allah'tan korkup, ondan ayrılmayı düşündü. Bak ki, uyurken, ey Yusuf, neden kadının Meryem'i bırakmayı düşünüyorsun? Diye Allah'ın meleği tarafından uyarıldı ve şöyle denildi. Bil ki, ona ne olmuşsa, hepsi Allah'ın iradesiyle olmuştur. Bakire, bir çocuk dünyaya getirecek, adını İsa koyacaksın, şaraptan, kuvvetli içkiden ve her türlü temiz olmayan etten onu uzak tutacaksın, çünkü o, annesinin rahminden Allah'ın kutsal bir kuludur. O, Cuda'yı, Yehuda kalbine döndürsün. İsrail kavmi Musa'nın kanununda yazılı olduğu gibi, Rabbin kanunu yolunda yürüsün diye İsrail halkına gönderilen Allah'ın bir peygamberidir. O, Allah'ın kendine vereceği büyük güçle gelecek, büyük mucizeler gösterecek ve bu sayede pek çok insanlar kurtulacaktır. Uykudan uyanan Yusuf Allah'a şükretti ve bütün içtenliğiyle Allah'a ibadet ederek, ömrü boyunca Meryem'in yanında kaldı. Üçüncü. İsa'nın harika doğuşu ve Allah'ı öven meleklerin görünüşü. Bu sıralar, Kayser Augustos'un buyruğuyla, Yahudiye'de Herodes hüküm sürüyor ve Arma ve Sayfa şehirlerinde de Pilatus vali bulunuyordu. Bütün dünya kütüklere kayıt yaptırmakta olduğundan, herkes kendi memleketine gidiyor ve kayıt için kendi kabileleriyle kendilerini takdim ediyorlardı. Bu nedenle Yusuf Sezar'ın buyruğuna göre kayıt yaptırmak için, Beytlehem'e, burası, Davut soyundan gelme olduğundan kendi kentiydi, gitmek üzere kadını hamile Meryem'le birlikte Galile'nin bir kenti olan Nasıra'dan ayrıldı. Beytlehem'e varan Yusuf burası çok küçük ve yabancılarla dolu bir kent olduğundan, kalacak yer bulamayıp, kent dışında bir çobanın sığınağı olarak yapılan bir odayı tuttu. Yusuf burada kalırken, Meryem'in de doğum günleri gelmişti. Bakire oldukça parlak bir nurla kuşatıldı ve hiç sancısız çocuğunu doğurdu, kucağına alıp kundağına sardı ve yemliğe yatırdı, çünkü odada hiç yer yoktu.
Birçok melek, Allah'ı takdis edip, Allah'tan korkanlara salat ve selam getirerek sevinç içinde odaya geldiler. Meryem ve Yusuf Rabbe İsa'nın doğumundan dolayı hamd ve senada bulundular ve sonsuz bir neşe ile çocuğu doyurdular. Dördüncü, meleklerin İsa'nın doğuşunu çobanlara bildirmesi ve çobanların da çocuğu gördükten sonra bunu ilan etmeleri. Bu sırada, adetleri üzere çobanlar sürülerine bakıyorlardı. Ve dikkat et ki, içinden Allah'ı takdis eden bir meleğin göründüğü oldukça parlak bir nur sardı onları da. Çobanlar, bu ani nur ve meleğin görülmesi nedeniyle korkuya kapıldılar, bunun üzerine Rabbin meleği şöyle diyerek onları rahatlattı: bakın, size büyük bir müjde veriyorum, çünkü Davud'un kentinde Rabbin peygamberi olan bir çocuk doğdu, İsrail'in ailesine büyük kurtuluş getirir. Çocuğu Allah'ı tazim eden annesi ile birlikte yemlikte bulacaksınız. Ve o bunları söyleyince, hayırlı istekleri olanlara selam ederek, Allah'ı tazim eden pek çok melekler geldiler. Melekler gidince, çobanlar birbirlerine şöyle dediler: Beytlehem'e kadar gidelim ve Allah'ın meleğin aracılığıyla bize bildirdiği kelimeyi görelim. Beytlehem'e yeni doğan bebeği aramaya pek çok çobanlar geldi ve kent dışında, meleğin sözlerine göre, yemlikte yatan yeni doğmuş çocuğu buldular. Ona saygı gösterip, annesine gördüklerini ve duyduklarını bildirerek ellerinde olanı verdiler. Meryem bütün bunları kalbinde tuttu ve Yusuf da aynı şekilde Allah'a şükretti. Çobanlar sürülerinin başına döndüler ve ne büyük bir şey görmüş olduklarını herkese söylediler. Ve böylece tüm Yahudiye tepeleri haşyetle doldu ve herkes içinden söyle diyordu, bu çocuk acaba ne olacak? Beşinci. İsa'nın sünnet olması. Musa'nın kitabında yazıldığı gibi, Rabb'ın kanununa göre, sekiz gün dolduğu zaman, çocuğu alıp, sünnet etmesi için mabede götürdüler. Çocuğu sünnet ettiler ve Rabbin meleğinin çocuk ana rahmine düşmeden önce söylediği gibi, İsa adını verdiler. Meryem ve Yusuf, çocuğun pek çoklarının kurtuluşuna ve pek çoklarının da helakine neden olacağını seziyorlardı. Bundan dolayı, Allah'tan korkuyorlar ve çocuğu Allah korkusuyla koruyorlardı. altıncı. Yahudiye'nin doğusundaki bir yıldızın yol göstermesiyle gelip, İsa'yı bularak, saygı ve hediyeler sunan üç müneksim. Yahudiye Kralı Herodes'in egemenlik günlerinde, İsa'nın doğumu sırası doğu bölgelerinde üç müneksim gökteki yıldızlan gözlüyorlardı. Nihayet kendilerine çok parlak bir yıldız göründü, bunun üzerine, aralarında karar vererek önlerinden giden yıldızın kılavuzluğunda Yahudiye'ye geldiler ve Kudüs'e varıp Yahudilerin kralının nerede olduğunu sordular.
Herodes bunu işitince korktu ve bütün kenti tedirginlik kapladı. Bunun üzerine, Herodes kahinleri ve yazıcılar, kahinler yazıcılar, Yahudi din adamları toplayarak, Mesih nerede doğması gerekir diye sordu. Beytlehem'de doğması gerekir. Çünkü, peygamber tarafından şöyle yazılmıştır, ve, sen Beytlehem, Yehuda reisleri arasında küçük değilsin, çünkü senden kavmim İsrail'e önder olacak bir lider gelecektir, diye cevap verdiler. Herodes bunun üzerine müneksimleri toplayarak, gelişlerini sordu. Doğuda kendilerini bu tarafa getiren bir yıldız gördüklerini ve hediyelerle gelip, yıldızın bildirdiği bu yeni krala tapınmak istediklerini söylediler. Ardından Herodes şöyle dedi, Beytlehem'e gidin ve bütün dikkatinizle çocuğu araştırın. Bulduğunuz zaman gelin ve bana söyleyin, çünkü ben de seve seve gelecek ve ona secde edeceğim. Ve o yalandan böyle konuştu. yedinci. Müneksimlerin İsa'yı ziyareti ve İsa'nın rüyalarında yaptığı uyarıyla kendi memleketlerine dönüşleri. Müneksimler Kudüs'ten ayrıldılar ve bir de ne görürsün, kendilerine doğrudan görünen yıldız önleri sıra gitmiyor mu? Yıldızı gören müneksimleri sevinç kapladı. Ve böylece Beytlehem'e gelip, şehir dışında, yıldızın İsa'nın doğmuş olduğu hanın üstünde durduğunu gördüler. Bunun üzerine müneksimler o tarafa yönelip, içeri girerek çocuğu annesi ile birlikte buldular ve önünde eğilip saygı gösterdiler. Ve müneksimler üzerine A L T M ve gümüşle baharat saçarak gördükleri her şeyi bakireye anlattılar. Sonra uykularında çocuk tarafından Herodes'e gitmemeleri için ikaz edildiler. Bu nedenle, müneksimler bir başka yoldan kendi memleketlerine dönüp, Yahudiye'de ne gördülerse hepsini yaydılar.